Ey kendine düşman olan yabancı! Tüm günahlardan arınıp gelmiştim sana. Uzaklardan tanıdı yüreğim seni. Öyle bilindik bir sevda değildi benimki. Üzerime dökülen aşk şarabıydın, kanımla boyadın beni. Ruhumu kirli bir çarşaf gibi topladım, senden çekilip gitme vakti şimdi. Ey kendine düşman olan yabancı! Gül ser yollarıma, ben ölüyorum. Sevdanın heybetiydi yüreğimi kaplayan, öyle saf, öyle derin, öyle bükük, öyle umman. Ben kalbime küs, kaderiyle barışmayan. Dağınıktım, geldin, toparlandım, gittin hırpalandım. Kavgana bulaştırma beni sevdiğim. Ben sandığın kadar güçlü değilim. <laughs> Kendine düşman olan yabancı. Huzuru ser ayaklarına şimdi, ben gidiyorum. Kainatın efendisi sanma kendini. Kalbime gireli kendinle kavgan bitti mi? Kiracısıyız biz bu hayatların. Kirasını acıyla ödedim. Şimdi helalleşme zamanı. Kendimle, seninle ama en çok kalbimle. Sen yarım kalan bir sevdanın başrolü. Ey kendine düşman olan yabancı. Aşk ser yollarıma. Ben bitiyorum. Mum ettim ben seni, içime gömdüm. İçime yakan mumdun, yaktın ve söndün. Seyrettim cümle alemi, kendime döndüm. Zevki sefada geçmedi inan bu ömrüm. Şimdi dökülüyorum yollarına, ruhum kan revan. Izdırapla perçinliyorum geçmişimi. Har ateşlere atıyorum kendimi, ey kendine düşman olan yabancı. Sen kal yuvanda, ben gidiyorum.
Sen derin bir okyanus, ben okyanusun da girdabında takılan bir deniz kızı. Bir olta, bir ağ misali sarılmıştın solungaçlarıma. Boğazımda yumru yumru bir sevda. Yüreğimde bir buruk hasret. Dilime dökülmeyen acılar damlıyor gözlerime. Kezzap gibi gözlerinden süzülüyorum, yüreğimi yakıyor. Ey kendine düşman olan yabancı. Sen gül aşk ile, ben ölüyorum. Kendimle yetinemeyen biriyim işte. Şeytanla ortak kaderime kurban olmuşum. Gülmeyen şu bahtıma aşk diye ektiğim, yalnızlığın içinde değil, kalabalıkta sevdiğim. Yüreğinde bir yabancıyla nereye gidersin? Sil baştan yazardık bu kaderi eğer isteseydin. Bu zalim kaderime neden eşlik edersin? Hani hep derdin ya, sen benim hiçbir şeyimsin. Bak işte artık, bak işte artık hiçbir şeyimsin. Ey kendine düşman olan yabancı. Hadi tut beni. Hadi tut beni, bak gidiyorum. Ölüsü olan 40 gün, sevdası olan her gün yanar. Demiş Gülseren Serim.